Merhaba değerli dostlar. Ankara'dan Suat Pazar'da kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Yağmurlu bir güne uyandık arkadaşlar. Ankara yağışlı. Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'na doğru gidiyorum. Kesim fiyatlarına geçmeden önce ufak bir ricam olacak. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim değerli dostlar. Bölgemizde kuzu kesim 470-510 lira arasında. Dana kesim de arkadaşlar 450 ile 490 lira arasında devam ediyor. Fiyatlar biraz yükseliyor bu aralar. Onu da söyleyeyim. Bakalım besici abilerimiz, kardeşlerimiz ne mallar getirmiş, küçükbaş büyükbaş fiyatlarını araştıralım. Hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar fiyat almaya devam edelim bakalım. Fiyatlar ne durumda? Başkanım kolay gelsin. Kaliteler kaç lira abi? Ne? Kaç liraymış abi? Ha onların değilmiş herhalde arkadaşlar. Söylemediniz ama kaç dedik? Ha 140 lira. Ay, maşallah 140 liraymış arkadaşlar burası da. Kaçar kilo gelir abi ortalama yaklaşık?
Ortalama 500 ile 450 kilo.
450 ile 550 arasında.
Yok 500, 500.
500 ile 450. 50'yi koymayalım. Bir de 50. <laughs> Maşallah. Arkadaşlar kara tosun arayan Ankaralılar sever bak. Kara tosunları var abimizin. Rengarenk hepsi var. Ne besi çiftliği abi, sana nasıl ulaşacaklar?
Yıldırım Besi Çiftliği.
Yıldırım Besi Çiftliği'nde. Bunlar kurban oluyor değil mi abi? Kurban oluyor. Yıldırım Besi Çiftliği'nde abimize ulaşırsınız arkadaşlar. 450-500 kilo aralığında. Hayırlı işler dayıcığım, kolay gelsin. Abi hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Neyimiz var abi, ne getirdik bu hafta?
Dana kurbanlık.
Hani nerede?
Pardon.
Hangisi, bunlar mı?
Yok yok.
He bir göster abi.
Bura başkasının.
Onlara da bakalım.
Al şu mesela.
Kurban geldi abi.
Ha bura kurban işte.
Kurban.
Bura benim tabi canım.
Kurbanlık oluyor değil mi? Oo.
Hepsi kurbanlık.
Ay maşallah, ay maşallah.
Ha.
Kaçar lira diyoruz abi bu kalitelere?
Bunlara 160 lira diyor.
160 lira. Kaçar kilo geliyor abi ortalama?
Bunlar 600 kilo.
600 kilo gelir.
Ha.
Aman arkamıza da bakak da bazen tosun var gelip de çarpıveriyor.
Ya ya.
<laughs> 600 kilo gelir diyor arkadaşlar abimiz. Maşallah.
160 lira dedik değil mi abi bunlara?
Aynen aynen.
160 lira. Ne besi çiftliği abi? Seni nasıl ulaşalım?
Bakır Besi Çiftliği, Fatih Bakır.
Fatih Bakır arkadaşlar. Fatih abimize ulaşırsınız.
Aynen öyle.
160 lira 600 kilo mallar kurban oluyor hepsi.
Aynen. Aynen aynen.
Ulaşırsınız. Abimiz size yardımcı olur.
İkramımız da olur da.
İkram olur.
Olur olur.
Suatpazar'da kanalından geldi mi daha çok ikram edecek.
Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Hayırlı işler olsun dayıcım.
Güle güle, kendine iyi bak, hayırlı işler.
Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Hadi kolay gelsin.
Al koçum, adam gibi adamsın vallahi.
<laughs> Eyvallah abi, şahsiyetin var olsun. Şurada düveler var herhalde. Bunları da çekelim. Bunlar da mı dana? Ha, bunlar da danaymış. Burada da bir fiyat alalım. Olmasın. Aman. Bunlar da arkadaşlar burada abimiz 118'e vermemiş. Üst üste. Muhtemelen 120 son diyor. 118'e vermemiş. Şöyle bakın. Aşağı yukarı 120'lik. 120'lik mallar burada. Şu yan taraf 160. Bunlar biraz daha büyük. Devam edelim bakalım neler var arkadaşlar. Ha, şurada. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, bu da benim, bu da benim, aynı.
Bu da mı senin? Buna ne dedik dayı?
He?
Fatih abi buna ne dedik?
Buna da 140 lira diyoruz.
Buna da 140 lira paşamız.
He.
Bunu ayrı koymuşsun, içeri koymamışsın.
Bu da yo yo, bunu aldım, yeni getirdim.
Ha, yeni mi?
He. He he.
Buna ne dedik? 120 liraya vereceğiz. 140, 130'a vereceğiz.
130'a vereceğim. He.
Kaç kilo gelir dayı bu aşağı yukarı?
Bu dana da yine 520 550 kilo gelir.
550 gelir diyor.
Aynen aynen.
Arkadaşlar abimizi ulaşırsınız. Besi çiftliğinin ismini verdik.
Aynen.
Kadaklık, kurbanlık hepsi daimde bulunur.
Heh. Hepsi hepsi.
Hepsi bulunur. Kurban arayacak kapaklı mallar daimde var.
Hepsi. Aynen öyle, aynen öyle.
Peki mezbahane var, kesiyoruz.
Mezbahamız da var.
Pay işi de yapıyoruz değil mi dayı?
Aynen öyle.
Paylama da yapıyoruz.
Aynen, aynen. Hep hisse işi 30 liradan başlıyor.
Kaç lirayla başlıyor? Mesela 30 lira veriyoruz. Kaç kilo alıyor eti abi?
Aşağı yukarı nasıl söyleyeyim? 70-80 kilo yakın alıyor.
Öyle mi? Çok iyi verdin abi.
Tabii. Aynen.
30 liraya, 30 milyara
Yok yok, 30 milyara değil, yanlış anladın. İşte 30 lira.
30 liradan başlıyor işte.
30'dan başlıyor, 70-80'e kadar gidiyor.
Ha. Ha.
Tamam, şimdi oldu.
Ben onu diyorum, yanlış anlama.
<laughs> Orayı düzeltiyor. Çünkü abim de geçen 30 liraya 30-35 kilo et gelir dedi.
Öyle öyle öyle.
Doğru mu? Değil mi?
Aynen dana öyle.
Dana.
35-40 kilo arası dana. 30 lira.
Dana. Evet.
55-60 liraya 65 de 70 kilo yani.
Doğru. Evet arkadaşlar.
Anladın mı şimdi?
Fiyat yükseldikçe et de yükseliyor. Ona göre yardımcı olacaklar.
Aynen, aynen. Aynen kardeşim benim.
Hisse bulamadı, ortak bulamadı abimizi arıyorsunuz.
Sıkıntı yok. Aynen öyle.
Size ortağı da buluyor, hisseyi buluyor.
Hiç sıkıntı yok.
5 kişilik mal, siz bir tane hissenizi alıyorsunuz. Bu kadar basit.
Aynen öyle kardeşim.
Peki. Dayıcım hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar.
İyi günler, iyi günler, sağ olasın.
Başkanım kolay gelsin. Devam edelim arkadaşlar. Hisse giremeyen, ben nasıl keserim diyenler abime ulaşsınlar.
İsteği ücreti mukavelinde yapıyorlar arkadaşlar. Oo, bu ne ya? Şu Angus mu? Allah ha, Hindistan'ın ne oldu? Hindistan'da şöyle hörgüçlü pek olur. Dur dur, sakin ol. Sakin ol. Bunun sahibi nerededir acaba arkadaşlar? Şöyle aman aman. Başkan kolay gelsin. Kaç lira diyorlarmış abi?
Bilmiyorum vallahi abi.
Aman bunlar neye kayıyor böyle ya? Burada pazarlık mı var abi? Kaç diyor?
İçeriye bak içeriye.
Ha, burada bir pazarlık var sanki. Ne var? Hediye verdi. Ne? Herhalde şu inekler olsa gerek arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim bakalım. Neyse şöyle bir gidelim bakalım. Şu olmadı herhalde arkadaşlar. Pazarlık olmadı. Alış olmadı. Devam edelim bakalım. Şuradan bir dışarı çıkayım arkadaşlar. Bir de dışarıyı bir çekelim. Neler var? Başkan hayırlı işler. Senin mi inekler?
Benim.
Kaç lira diyoruz kardeşler? Tosun mu?
85-50 lira diyor onlara.
85. İkisi de dana değil mi abi?
Aha, dana dana.
İkisi de danaymış arkadaşlar. İnek öbür tarafta kaldı. 85'er lira diyoruz değil mi? Hayırlı işler. Şu daha büyük ama usta. Bu da mı 85? Üst üste 85.
Üst üste 85 lira.
Ha, maşallah. Kaçar kilo gelir abi bunlar ortalama canlı?
Bunlar 250-300 kilo.
Bunlar seneye kurban değil mi abi?
Aha, seneye kurban.
Bunlar seneye kurban arkadaşlar. Şöyle bakın. Abimiz getirmiş. Bir siyah aladanamız var. Şu bir tane de sarı dana getirmiş. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Sadece iki tane mi getirdik abi bu hafta?
Bitti. İki tane kaldı.
Ha, kaça verdik öbürlerine?
Valla 70-80 o civarlarda gitti.
Hep bu ayardaydı değil mi? Peki hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar. Devam edelim bakalım arkadaşlar dışarısı. Bugün Ankara yağışlıydı. Başkanım kaç lira diyoruz kalitelere?
Çifti 165.
165 çifti. Kaç kilo süt veriyor abi bu ortalama? 12 kilo veriyor. Çiftini 165'e bırakacak abimiz. Çubukta arkadaşlar. Emmi hayırlı işler. Aman dayı aman aman. Kaça aldık mı sattık mı? Kaç kaç? Kaç dayı kaç? Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Bize harika.
Emmi kaç dedik ya?
Dayı 140 diyor. 140 diyor Hacı abi buna.
140 diyor.
Kapaklı dana alamam.
İnşallah kapaklı.
Kapaklı.
Kaç kilo gelir abi ortalama?
Abi ne gelir?
400 390 değil mi?
190.
Ben de zaten 400 demiştim. Abi kolay gelsin. Arkadaşlar burada güzel düveler olur. Abimizin aman bu da tepecek herhalde ya. Burada. O bu sefer tosun da getirmiş. Ay maşallah. O onun bacağı dışarıda kalmış. Eyvah. Onun bacağı orada kalmış. Çıkaramadı mı ya? Hadi çıkar. Ha, çek. Yazık ya, dur. Arkadaşlar bizim görev başladı. Gene birini kurtaralım da şu çarpar mı? Hadi çıkar çıkar çıkar. Az kaldı. Hadi. Eyvah ya. Dur sen de dur, onu bir rahat bırak ya. O da kalkıyor. Yazık o. Durun arkadaşlar, ben içeri gireyim de şunu bir kurtaralım ya bacağını. Onu bir gireyim. Eyvah. Emme hayırlı işler. Şunun bacağı kaldı abi. Onu bir çıkarabilir miyiz ya? Oraya takıldı bacağı da.
Gir şuradan.
Çıkaramadı ya. Ben şuradan bir gireyim de dedim. Çıkaramadı bir türlü. Öbürü de boynuzlayıp duruyor. Ha. Şunu bir çıkar da ya. Ay arkadaş ya. Şöyle elimizde. Dur dayı. Ya Allah bismillah. Abi, Allah Allah. Bu nasıl olacak abi?
Çıkar, çıkar da çekilmedi kendini bir. Dur bırak. Dur dur dur. Şurayı gevşetelim dur.
Abi olmadı bir gevşet. O kaldı orada la. Ha. Yazık la. Kaçıvermesin de dayı. Eyvah. Ya şiddeti de pek göstermek istemiyorum da şu bacağı da insin. Hala ha. Hay sağ ol dayı. Sağ ol, teşekkürler. Evet, devam edelim. Arkadaşlar bacağı kaldı yazık hayvanın ya. O da çıkarmaya çalıştı, öbürü boynuzlayıp duruyor. Şöyle bir devam edelim. Evet arkadaşlar, hava gördüğünüz gibi yerler ıslak. Böyle güzel hayvanlar. Bu tarafta özellikle inekler çok olur arkadaşlar. Süt inekleri olur. Bunu aldır. Anam anam. Oo arkadaşlar bir hareketlik var. Yani çarpılmayak da anam. Buraya mı getiriyorsun dayı? Kaça satıyoruz?
Ne verirseler vereceğiz.
Ne verirse olmaz. Kaç lira? <laughs>
Ama 85 diyor.
85 lira. İyi, gel dayı. Hemen şuradan bir. 85 liraymış arkadaşlar. Allah. Dayım 85'e satacak. Devam edelim.
Burada güzel.
Ben seninle uğraşamam ki yani.
Evet arkadaşlar, ah size süt inekleri. Maşallah maşallah. Anam şu da iyiymiş. Buzağlı. Başkanım hayırlı işler. Kaç lira dedik bu kaliteye abi?
Buna 160 diyor.
Diş, erkek buzağlı 160 lira. Kaç kilo süt veriyor abi ortalama?
Abi sabah akşam 20 kilo süt.
20 kilo. Şöyle bakın arkadaşlar. Abimiz 160 lira dedi. Başka var mı abi? Bir tane mi getirdik? He, o zaman sana ulaşma için buraya gelecekler. Tamam. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Emmi hayırlı işler olsun. Şuraya arkadaşlar 160 lira dediler. Erkek buzağısı var 160 lira. Genelde burada Yasin kardeşim olurdu. Selamünaleyküm başkanım. Aldık mı satıyoruz mu?
Bakıyoruz.
Bakıyoruz. <laughs> Arkadaşlar geçen hafta şuna 220 lira denmişti. Şuna 220 lira en büyük bu yani süt ineği olarak da. Ha, şurada pazarlık mı var? Süt ineklerini bir çekeyim arkadaşlar da.
Ya sen bir git gel.
Aman. Dur dayı. Bakın bu içeride halen çıkıyor arkadaşlar. Halen geliyor. Başkanım kalite kaç lira? Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kaç lira dedik bunlar abi?
100 lira, 100 lira.
100 lira.
100 lira.
Buzağısı var mı abi?
Yok, boş.
Kaç kilo süt veriyor?
15 kilo.
15 kilo. Bu da 100 liraymış arkadaşlar. Şöyle bakın. Başka getirdik mi abi? Bir tane değil mi? Başka yok değil mi bundan başka? O kaç lira diyoruz başkanım? O 80 lira.
Buzağı var.
Buzağı var. Dişi mi erkek mi buzağısı?
Dişi, dişi.
Dişi buzağılı 80 lira. İyi maşallah, güzelmiş abi. Şu çarpmaz değil mi özellikle? <laughs> Şuradan uzanıp duruyor bize doğru.
Bunlar miskindir.
Ya sakin bunlar. Şöyle bakalım abi, şu buzağı da çekeyim. Arkadaşlar şöyle bakın. Dişi buzağı, ay maşallah o da ne tatlı. Gel. 80 lira. Şuna da 100 lira dedi abimiz. İki tane getirmişler. Şunlar senin değil değil mi dayı?
Yok, bunlar bizim ikisi.
Ha, peki. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin abi. Arkadaşlar bu bölgede özellikle süt inekleri bol olur. Bak bir yavrulu daha var şurada.
Fiyat alacağımız kim var? Bakalım arkadaşlar. Devam edelim. Bakın şu süt inekleri de güzel. Kim var? Kim var? Devam edelim bakalım arkadaşlar. Yasin Başkan kolay gelsin. Neyimiz var abi? Ne getirdik?
Düvemiz var, gebe ineğimiz var abi.
Gebe inek. Düveye ne dedik abi?
Düveye 105 dedik abi. Pazarlık payımız var.
105 lira. Pazarlık var. Boş düve değil mi abi?
Boş abi.
Şu büyüğe ne dedik abi?
Abi ona da 175 dedik. 8 ay üstü gebe abi.
8 ay üstü 175 gebe. Bu iki tane mi geldi? Diğerleri sattık herhalde.
Sattık abi. Biraz geldi sattık.
Maşallah. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi, işin rast gelsin, görüşürüz.
Kolay gelsin. Ha, 175 dedi abimiz. Arkadaşlar tonluk <laughs> inek.
Ton ton.
<laughs> Maşallah. Devam edelim. Şu da boş düve. 105 lira dedi.
Ben kalecikliyim. Sen? Hangi köy?
Dur bakalım. Şurada bir pazarlık mı var? Oo, şu karşıdaki inekler büyükmüş arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Bu içeri de çok kalabalık olunca aman işte böyle çarpılmalar. Eyvah eyvah, şuradan bir kaçalım ya. Şu içeride çok sıkışık oluyor arkadaşlar. Şu içeri girdim mi o yüzden şu dışarıdan devam. Ana şunun güzelliğine bir bakın. Çamışların. Bunlara kaçar lira diyorlar abi?
60, 70 o civarda satılıyor.
Çamışlar. Gel. Senin de saçların ne güzelmiş böyle. <laughs> Arkadaşlar 60-70'ten başlıyor deniyor.
Çekil abi.
Gel abi. Şey mal mı geldi? Şunlar 60-70 liradan gidiyormuş arkadaşlar. Şöyle. Şöyle devam edelim. Şunlar 60-70 lira aralığında arkadaşlar. Şu alan komple. Kalabalık var. Devam edelim. Bunlar 60-70 lira arkadaşlar. Üst üste danalar. Şuradan kaçtı.
Zarar etme de bir şey de kazanmayı ver.
Hepsi erkek dana. Aman bir tane geliyor ama vallahi ortalığı dağda dağda geliyor ha. Oo güzelmiş. <laughs> Selamünaleyküm.
Bakalım. Dur şuraya çekeyim de sarıya bir bak sarıya.
Aman la kaç.
Yeğenim şunu almış. Bakalım bir fiyat soralım arkadaşlar. Abi de içeride de almış. Bir içeride de var. Kaçara almış bir soralım. Şu büyük ineğe. Şöyle. Bir devam edelim arkadaşlar. Şu kaça almış? Ha bir tane daha var. Onun da pazarlığı var o zaman. Kaça aldık yeğenim az öncekine? Bitti.
115'e.
115. İyi. Alana satana hayırlı olsun. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler. 115'e olmuş. Devam edelim arkadaşlar. Abi camış da burada var arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim. Fiyat araştırmasına devam. Başkan aldık mı satıyoruz mu? Kaç aldın, hayırlı olsun. İyi, alana satana hayırlı olsun. 112,5'a gidiyor arkadaşlar. Şuradaki. 112,5. Şurada var bir tane de bak. Sen ne yapıyorsun? O durmuyor yerinde de kimse yok herhalde. Fiyat alacağımız. Devam edelim bakalım arkadaşlar.
Gece.
Nerede hani? Neyimiz var?
Aa, bravo işte 10 tane var.
Oo, kaliteler gelmiş.
Gel arkadan gel.
Kaç lira kardeşim bunlar?
Önce şöyle önce arkaya çek, önüne bir çek, ondan sonra.
Şuradan bir çekelim. Şu camı senin değil değil mi?
Yo camımız önünde. Ha tamam bitir. Buraya kadar.
Şuraya kadar paşaları getirmişiz şöyle.
He. Gel bir arkaya git.
Kaç tane getirdik?
10 tane git.
2, 4, 10, 10 tane. Kaç lira diyoruz kardeşim?
Ya arkaya gidelim ki ondan sonra gel.
Doğru bir. Bak kapakları da atmış bak kapak.
Bak bak bak. Gösterebilirim.
Kapakları atmış. Aç bakayım. Hepsi kapaklı, kurban olur.
Evet.
Aç. Ha.
Bak.
Şunlar var ya arkadaşlar.
7-8 tane kapak var.
Gördün mü?
7-8 tane var.
<laughs> 7-8 tane kapağı var diyor.
Git bir arkaya git.
Onlar atınca arkadaşlar kurban olur. Onu da söyleyeyim. Şunu. Ay maşallah. Ay maşallah. Güzelmiş. Şöyle devam edelim. Şöyle. Emmi hayırlı işler, kolay gelsin. Şu 10 taneyi getirmiş. Kapaklı mallar yeğenim. Kaliteleri getirmiş. Orada bitiyor. Kaç lira diyor şimdi yeğenim bunlara? Üst üste.
Üst üste 140 istiyor.
140 lira.
Evet.
Oo güzel. Peki kaç kilo gelir yeğenim bunlar?
Canı 400-500 gelir.
400 <laughs> 400 gelir.
Gelir 400-500 gelir.
Maşallah. Güzel getirmişsiniz gene.
Belki fazla gelebilir.
Kapaklıları da getirmişsin. Hepsi kurban olur. Sana nasıl ulaşacaklar? Senin besi çiftliğinin adı ne?
Telefon mu vereceksin yoksa? Yoksa buraya mı gelsinler?
Buraya gelsinler de.
Buraya gelip alsınlar. Peki. Kardeşimi duydunuz arkadaşlar. Buraya ikram var, pazarlık, sünnet.
İkramımız da var.
Suat Pazar'da kanalını izledik geldik diyene ekstra indirim yapıyoruz değil mi?
Aynen.
Peki hadi kolay gelsin. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar, sağ olasın.
Hadi sağ ol. Kendine iyi bak. Her gün buraya gelsinler.
Evet. Emmi hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, anam şu paşalar da güzelmiş. Şu paşalar da iyiymiş. Ben bir yukarıdan bir gideyim arkadaşlar. Şuradan devam edelim, sonra dönüşte buraya uğrayacağız. Güzel.
Aynen abi. Hangi? O dana bizim dayı. Abi o hasta.
Keseceğim ben de belli.
Tamam. Ona 85 dedim baba. Sana kaçarım, sana kaçarım.
Şu da 85 liraymış arkadaşlar. 85 lira. Şu dana 85 liraymış. Aman. Allah'a çarpacaklar. Devam edelim bir. Eyvah, şu da boşta kalmış. Bura hep boşta. Devam edelim arkadaşlar. Çarpılmayalım. <laughs> Selamünaleyküm. Ne getirdik abi?
Bir şey değil abi, ben değil bu adamın.
He, ben de bir an boşa kalmış diyorum. Hep boştaymış zaten. Hadi kolay gelsin. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle neler var? Ay, şöyle bir devam edelim. Ana bu nasıl inek ya? Şeyde yakmışlar. Emekçilerimiz ısınıyor arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Soğuk hava. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Dur bakalım. Yeğenime gidelim ya. Yeğenim kolay gelsin. Ne getirdik bu hafta? Neyimiz var?
Buzağlı inek getirdik dayı şöyle.
Oo. Erkek mi dişi buzağı mı?
Dişi buzağısı var abi.
Kaç lira diyoruz bu kaliteye?
2,5 aylık. Yine 135 istiyoruz. Pazarlık payımız var.
Pazarlık.
Danamız da kurbanlık 85 lira.
Dayı kolay gelsin. Şu kaç lira dedik?
Bu danamız 85 lira kurbanlık. Bu danamız da mozik seneye kurbanlık. Şurada balağımız var. 70 lira dişi sene. Bu da kurban oluyor bu sene.
Kurban oluyor değil mi?
Aynen.
Dişi 80 lira mı dedik buna?
Aynen abi.
Ay maşallah. Şu diğer kara danaya ne dedik?
Ay 70 lira pardon.
Bu 70 lira.
Ona o 85, bu 70. O da 80 öyle bir şeyler çekiyor da babam 80.
Şuna 85 dedik.
Aynen abi.
70 dedik.
Evet.
Şuna da 80 dedik. Doğru mu?
Aynen abi.
Ay maşallah.
Bizim abi. 70 lira abi.
70'ten pazarlıklı.
70 lira bir şeyler yapacağız.
Kaça alacağım dayı bir sen duyalım.
Yeğenim kolay gelsin. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Al dayı.
Bakın arkadaşlar. Yeğenim getirmiş. Buzağlı ineğinden. Kurbanlık da var. Şurada kurbanlık oluyor şu ikisi.
Her şey var.
Hepsi var. Yeğenimi bulacaksınız. Pazarda geleceksiniz. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler abi. Dur bakalım. Emmi sen ne getirdin? Bunlar mı senin emmi?
Ya şunlar benim, şu ileride var.
Kaç lira diyoruz? Ne diyoruz dayı bunlara?
Yaşı var mı bunun yaşı?
Ben o benim de.
O arkada kardeşi. Yaşında diyor. Kapak atmış diyor ama bir sor.
60 mı kapak?
He, kurban olur dediler. Yerli ya 60 olabilir abi.
Genç, genç duruyor.
Ha şu genci genç.
Şu gencim var, şu genç.
Genç duruyor hayvan ondan dedim.
Kurban oluyor. Eşleri de vardı bir kapıdan aldı.
Kaç para bu?
Abi 85 lira arayı açmış.
Dayı bunlara ne dedik? Kaç dedik?
Bunlara mı 60'ar dedik.
Şunlara 60 lira.
He, 60'ar.
Şu
Ya ederini söyle ederini.
He he.
<laughs> 60 dedi işte.
Eder 50 55'er.
55'e bırakırız diyor.
Evet.
Bu şuna ne dedik? Bu da mı aynı?
Aynı, aynı.
Fiyatı aynı. Peki hadi hayırlı işler dayı.
Hadi güle güle.
Fiyatlar yüksek fiyatlar.
Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Fiyatlar yükseliyor diyorlar arkadaşlar. Fiyatlar yükseliyor. Doğru söylüyorlar. Şimdi kurbana da geldiğimiz için fiyatların yükseldiğini ben de söyleyebilirim. Devam edelim bakalım. Şeyler gelmiştir şimdi. Kurbanlık, adaklık kuzulara bir bakalım. Aa maşallah.
Bizim değil diyor.
Bunlar da güzelmiş de sahibi yok şu an. Başkan kolay gelsin. Kaç lira bu kaliteler? Kolay gelsin.
15-14 lira abi ya. 14 15. He öyle.
14-15 liradan gidiyor. Dişi erkek karışık mı abi?
Aynen. 5 tane dişi var, 8 tane erkeği var.
Kaç? O 8 daha, o zaman erkek daha çokmuş.
Aynen.
Kaçar kilo geliyor başkan ortalama?
Ya hiç tartmadık da vallahi bir gelirler 20, 15, 20 öyle gelirler yani.
Eti gelir. Canlı da herhalde 40-50 gelir.
He eti. Hayır rahat, çok rahat.
Çok rahat gelir. Peki hayırlı işler, hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun. Devam edelim arkadaşlar.
Ya Nihat abi şunu alsana, şu akıllı koyun al ya.
Şuradan devam edelim.
Diş attıysa diş bıraktı diye. Olan o. Diş bıraktı. Baba.
Devam edelim bakalım arkadaşlar.
Ben karışmam, adam orada. Bana
Değerli dostlarım, Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'ndaki çekimlerimin ikinci bölümünün sonuna geldik. Beni destekleyen, kanalıma abone olan, beğeni yorum yapan tüm değerli dostlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün de yine fiyat araştırması yaptık. Kurbanlıklardan kapaklı, kapaksız malları çekmeye çalıştım. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.